Merhabalar sevgili İkizler Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sevgili ikizler, ben bugün sizin için kahve falı bakmak istiyorum. 1-15 Ağustos tarihlerine niyet aldım. Hazırsanız şöyle güzel bir kahve falı bakalım. Evet, dilekler tutulsun, neyse haliniz o çıksın falınız diyorum. Ve şöyle fincanımı açıyorum İkizler Burcu dostlarım için. Evet, sizler de bakın arkadaşlar, fincanınızın içine şöyle bir göz atın. Şimdi çok fazla içinizde karamsarlık var bir kere. Diyorsunuz ki bir şey var da umutsuzsunuz, işle ilgili bir konu. Olmaz diyorsunuz, olur mu diyorsunuz, bir umutsuzluk var. Ama biliyor musunuz, umutsuzca beklediğiniz bir şeyden çok güzel bir haber gelecek. Bir kere bunu söyleyeyim. Bir de sizi çok kıskanan birisi çıkmış burada. Böyle yuvarlak gözleri belirgin çıkmış arkadaşlar bu kişinin. Üçgen bir yüzü, çenesi çıkık, hafiften böyle düzgün yüz hatları olan bir insan bu kişi. Ama aşırı derecede size kıskançlıkla bakıyor. Ve iki kişiyi özellikle sizinle alakalı doldurmaya çalışıyor ama başaramayacak. Çünkü sizinle alakalı konuştuğu bu iki kişi sizin gerçekten nasıl bir insan olduğunuzu o kadar iyi biliyorlar ki herhangi bir şekilde ona inanmazlar. Yani ne dersen desin ona inanmayacaklar arkadaşlar. Şimdi işlerinizle ilgili de bir yoğunluğunuz var. Ama bir kısmetiniz kapınızda. Güzel bir iş kısmeti olabilir. Hayırlı bir iş kısmeti olabilir. İyi bir haberiniz var çünkü. H harfi isminde soy isminde olan birisinden gelecek bir haber var. İşle ilgili eğer bir sonuç bekliyorsanız, işte bir görüşme oldu, o görüşmenin sonucunu bekliyorsanız güzel. Ya da bir terfi bekliyorsanız güzel. Ama müjdenizi H harfli birisinden alacaksınız arkadaşlar. İsminde soy isminde H olan birisinden alacaksınız. Gayet olumlu görünüyor. İş konularıyla ilgili anlaşma, sözleşme, yeni başlangıçlar, bir de sorunların çözülmesi, özellikle tıkanmış durumların açılması, yani işte iş hayatında böyle sizin için çıkmazlara girdiğiniz konularda artık bir şeylerin toparlanması, hatta tamamen iyileşmesi durumu söz konusu olacak sevgili İkizler Burcu dostlarım için söyleyebilirim. Onun dışında oldukça iyi niyetli olduğunuz bir arkadaşınız ya da aile çevrenizden, yakın çevrenizden birisiyle alakalı böyle arkadaşlar size bir vefa borcunu ödeyecek birisi var. Ya gerçekten çok vefalı davranacak olan birisi var.
Ve sizi şaşırtacak. Hem vefalı davranacak, hem böyle iyi davranışıyla gelecek. Hem diyecek ki bana yaptığın iyilikleri unutmadım. Bana yaptığın güzellikleri unutmadım. Ben bu iyiliklerin karşılığını vermek istiyorum diyecek. Ya da size bir teşekkür edecek. Yani güzel böyle teşekkür alabilirsiniz, vefa görebilirsiniz çok yakın dostlarınızdan birinden ve bu sizi hem böyle sevindirir hem de beklemediğiniz bir şey olur bu arkadaşlar. Nazar biraz almışsınız. Nazardan dolayı enerjiniz biraz düşmüş ama yine de tamamlamanız gereken işleri tamamlayacaksınız. Aile içinizdeki meseleleri çözen taraf olmuşsunuz. Herkes problemini gelip size anlatıyor olabilir. Herkes böyle geliyorsa bir şeyler anlatıyor. Herkesin problemini çözmeye çalışıyorsunuz. Her sıkıntı üzerinde durup böyle o noktada bir şeyleri çözümlemeye çalışıyorsunuz. Aile içinde de toparlayıcı olan taraf olmuşsunuz. Gerçekten bunun etkisi de çok güzel hayatınızda. Ailenizle ilgili güzel haberler var. Ailenizle güzel ortak böyle ortaklaşa aldığınız kararlar da olacak. Bir şeyin alınması ya da bir şeyin satılması durumu söz konusu olabilir. Alım satım konularıyla ilgili ortak kararlara varacaksınız ve bu ortak kararlardan karlı çıkacaksınız, merak etmeyin. Hayalleri olan ikizler burcu dostlarım için söylüyorum. Uzun vadede var, hayallerim var diyorsanız merak etmeyin, hayallerinizi gerçekleştireceksiniz. Hayallerinizi gerçekleştirmek için fırsatlar yakalayacaksınız. İş konuları, para konuları, arkadaşlar aşk konuları. Bir şey söyleyeceğim. Hepiniz için demiyorum ama aşk hayatınızda böyle üçüncü bir kişi etkisinden dolayı sıkıntı yaşayan varsa. Yani şimdi hayatınızda biri var ya da aklınızda biri var. Seviyorsunuz o kişiyi. Ama onun bakıyorsunuz böyle etrafında biri var. Ya da yanında ya da hayatında. Bakın bu kişiyle alakalı şöyle söyleyeyim. Tamamen size gelebilir. Tamamen size dönebilir. Hatasını görür ya da kararsızdır bu kişi, kararını verir. Bakın çok şok edici olaylar olacak ama güzel anlamda. Böyle aşk hayatınızda umutsuzluklarınız varsa, çekti gitti, onu tercih etti dediğiniz durumlar varsa çok şaşırtıcı şeyler olacak. Bir an bir telefon, bir an hüzünlü bir telefon, duygusal bir konuşma. İnanılmaz etkileneceksiniz arkadaşlar. Böyle allak bullak olacak kalbiniz, yüreğiniz. Kötü anlamda demiyorum bunu. Sevinçten böyle hissedeceksiniz. Sevinç gözyaşlarınız olacak. Yalnız olan ikizler burcu dostlarım için söylüyorum. Aşık olabilirsiniz. Aşık olunabilirsiniz. Yalnızlık bitecek. Evlilik niyetinde olanlar, evlilikle ilgili kararlar alacaksınız. Yani her şey olabilir. Her an böyle özel hayatınızda ilgili bir şeyler değişebilir arkadaşlar. Ve kararlısınız ve mutlusunuz. Ben bayağı böyle sizi iyi gördüm.
Bakın burada bir evin çatısı çıktı. Güzel. Eğer böyle bir ev alıyorsanız, işte ev alıyorsanız, ev taşınma durumunuz varsa, işte ev satıyorsanız, herhangi bir şey varsa bununla ilgili hayırlı güzel bir kapı açılıyor diyor. Güzel bir gelişme olacak. Bunu fincanda da zaten gösterdi. İki kişi, iki ortak bir iş yapacaksanız başlamak için güzel bir dönem mi diye düşünüyorsanız güzel bir dönem gibi görünüyor. Bazılarınız uzun vadede karar verecek, biraz bekleyecek ama beklemeniz de sizin için hayırlı olabilir. Bunu spontane yaşayarak aslında öğreneceksiniz. Çünkü bazılarınız için beklemek iyi, bazılarınız için şu ara adım atmak güzel. Yani içinizden gelecek zaten bununla ilgili süreçler ve koşullar da ona göre oluşacak arkadaşlar. Böyle balonlar, işte çiçekler, böyle bir kutlamalar, sevinçler, güzel şeyler görünüyor. Bayağı mutlu görünüyorsunuz. Uzak yoldan gelen bir insan olacak. Aşırı özleyen birisi var size. Ya siz birini çok özlüyorsunuz ya biri sizi çok özlüyor. Ya da iki durumda aynı anda yaşanıyor. Çok güzel bir kavuşma var. Arkadaşlar, hanenizin içerisinde bir kişiyi biraz üzgün gördüm. Bu kişi kendini çok umutsuz hissediyor, zorluklar yaşıyor. Ama bu kişinin hayırlı güzel gelişmeleri olacak hayatında. Ve bu kişi yalnız hissediyor kendisini. Yanında mutlaka olacaksınız. Yanındayım diyeceksiniz. Aile içinizdeki kişilere destek olmak istiyorsunuz. Her zaman onların yanında oluyorsunuz. Özellikle bu üzgün, biraz gözyaşı içinde olan kişi için mutlu süreçler oldukça siz de onun için, onunla birlikte mutlu hissedeceksiniz gördüğüm kadarıyla. Ve aile içinde sevinçler, ferahlık, hane içinde ferahlık görünüyor sevgili İkizler Burcu dostlarım. Evet, güzel bir kağıt, güzel tertemiz bir kağıt, bir başarı, bir sınav sonucu. Varsa sınava giren birisi, onun sınav sonucu güzel gelecek. Hayırlısı olsun. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.